Günaydın, hayırlı sabahlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz diyorum. Güne böyle bir çorbayla başlıyoruz. Bizim evde bugün bütün <laughs> ev hasta. Ee, Simiş ayrı hasta odasında. Can hastalandı. Zaten iki gündür öyle kırgınlık vardı. Bugün işe gitmedi. Kadir hasta. O da odasında yatıyor. Yani anlayacağınız evde üç tane hastam var şu an. Artık ne yapacağımı bilmiyorum yani. Siz düşünün gayrı. Bir o affedersiniz o kusuyor, bir o <laughs> şey ateşi çıkıyor. Simiş en kötüleri içlerinde. En çok o düşmüş yazık. Vallahi inşallah bir an önce iyileşirler. Zaten bu sene de böyle geçecek. Bütün insanlar hasta. Çoluk çocuk herkes hasta. Rabbim hepsine e, tez zamanda şifa versin. Ben de şöyle bir çorba yapayım da hem çorba içsinler. Şöyle mercimek vardı haşlanmış.
Uyanmış.
Uyanmış onu rahat bırak. Ee, soğan kavurdum kızlar salçayla. Mercimek kattım. Su katacağım. Sonra da erişte atacağım içine. Biz bu çorbayı çok yaparız. Ama uzun zamandır ben de yapmıyorum. Epeydir yapmadım. Heh, şöyle yapayım. Kış geldi artık bol bol çorba e, içerler. Hem de iyi gelir. İçerisinde de erişte var. E, içsinler sıcak sıcak. Zaten bir şey yiyemezler. Çorba içsinler. Şöyle ondan sonra da baharatlarımı falan da katayım çorbama. Güzelce bir kaynasın. Kaynamaya başlarsa da e, şey yapayım. İçine eriştesini atayım. Ne yapayım kız, hepsi hastalar anam. Azat yeni iyileşti bari o da yeniden kapmasaydı. Bu arada nane, e, reyhan, şöyle dereotu da biraz kattım. Karabiber katalım. Valla dışarıda buz. Pablo sen ne geziyorsun ortalarda Pablo? He? Ya abla hasta, abi hasta. Sen de mi hastasın yoksa Pablo? Sen de mi hastasın yoksa? Git git çekil, uzak dur. Uzak dur. Pablo. Pablo tuzumuz nerede? Bak annenin tuzu bitmiş Pabloş. Kutuda tuzum bitmiş kızlar, ben gideyim tuz... <laughs> Kız tut lan. Oğlan mı? Kız diyor hep o yazık Pablo'ya da. Ee, dur Pablo dur. Beni çiziyor alttan şey diyor, tırmanlıyor. Şöylece bir kaynasın da ondan sonra eriştesini dökeyim içine kızlar. Sonra ha, biraz da vegeta atalım. Çok az, bir çay kaşığı kadar. Ya Pablo. Hey. Git yemeğini ye, yemeğin içeride. Çabuk. Şöyle biraz erişte attım içine.
Güzelce bir kaynasın. Bu arada o depodaki fincanlarım geldi kızlar. Kocaman kız, kafam kadarlar anam. O da geri gidecek. Ya bu depottan bir daha bir şey <laughs> almayacağım. En iyisi gideyim e, kendim orada bakayım. De, nerede gideceğim? Salzburg'da, koskoca Salzburg'da bir tane var. Nerede gidip de depotu bulayım? Bakar mısınız? Resmen çorba kasesi kadar. Ben onu hani e, fincan çok hoşuma gitti rengi, ya, şeyi mat, malı da çok güzel. Ama o kadar ağır ki insan kahve içince insanın kolu ağrır bunda. Ben bunu hani böyle küçük, e, kibar Türk kahvesinin biraz daha büyüğü sandım. O yüzden sipariş ettim. Meğer koskocaman resmen çorba içilir yani bunun içinde. Vallahi bu kadar büyük olduğunu hiç tahmin etmemiştim. O yüzden geri gidecek. En iyisi e, böyle güzel fincan kendi gözümle gideyim bakayım da bir yerlerde denk gelirse alırım. Yani ne yapayım valla depoda bu seferki alışverişim hep fail oldu. Yo ama bir o mavi şey tabaklar iyiydi. Bardaklarım güzeldi. Neyse paketine koyayım, e, geri gidecekler. Şöyle hızlıca bir şeyler hazırladım. Peynir falan da çıkartayım. E, Can da doktora giderken taze ekmek falan da getirmiş. İçeri götüreyim, şeyler kızarıyor. kırk saattir. Ha, çorba da pişti. İlaç kutusuna bakın. <laughs> Herkes hasta, depolama ilaç e, şey. Çorbamız da güzelce pişti. Oo, vallahi bu çorbayı acayip seviyorum. İçerisine bol limon.
Enişte çorbası.
Ee, Aksaraylılar çok yaparız bunu vallahi erişte çorbasını.
Hmm.
Bir de prensese bakayım.
Ama ben şeyde ama en
Prenses sen gideceksin bak. kırk saattir sen daha kızartmadı.
en çok sevdiğim çorba işkembe çorbası.
Hmm, onu ben de çok severim.
Harika.
Kızlar bakın kaç dakikadır daha hala kızartmıyor.
O şey nasılydı? Kelle şey dedik ya.
Gidecek zaten bu pazartesi günü yenisi geliyor.
Biz ne yemiştik orada? Paça mı içmiştik?
Kelle paça mı içti?
Kelle paça şey e, gerdan.
Ha, gerdan çorbası, evet o da çok güzeldi.
E, o, o çok güzeldi değil mi? İçince bir anda insanın şöyle beyni dönüyor.
Ya olsa da içsen şimdi de iyileşsen hemen.
Kuzu kafası alsan yaparsın şeyden.
O gerdan can ben boynu nereden getireyim?
Tamam, boyunu bulabilirsin kasaptan.
Ee, öyle işte. Ya bunu da sipariş ettim can, şey gelir, tuzum burada. Görüyorsunuz mutfak aşırı karabalık şu an çünkü kahvaltı hazırlıyorum. Yemekten sonra da buraları toplarım. Ha şeker tabağına şeker koysaydım can.
Ne girdi oraya?
He. Sen şunları götürebilirsin. Şeker tabağı nerede? Tuzum falan bitmişti. Onları falan doldurdum kızlar.
Şurada kol ile alıyorum biliyorsunuz. Ama Can geçen ne unuttum biliyor musun? Ablama tuz götürecektim ya.
Bundan mı?
He, öyle unuttum.
Çok güzelmiş.
Rümeysa'ya da.
Biterse yine sipariş ver.
E, bu ikinci kovamız. Biri bitti işte.
Ne çabuk bitti.
Aynen ya, götürecektim öyle unuttum. Sen şunları masaya götürebilin. Onlar hazır. Bu şeyi de pişir.
İstemiyorum ben.
Çorbayı da getireyim de orada doldurak. Tek tek taşımayalım. Hey!
Sushi.
Azat sen de yardım et. Kaşıklarımızı götür.
Tamam. Anne yemek bitti mi?
Tamam. Evet, kahvaltı hazır. Simiş ablayla Kadir abiyi de çağıralım.
Ay çorap. Çorba.
Simiş'in hiç hali yok da. Biraz içsin de kendine gelsin. Çağırdı Kadir abi, kalktı. Gel Kadir. Hadi kalk oğlum, gel bir çorba için de en azından. İçiniz biraz ısınsın. <laughs> Azat Kadir'i çağırıyor.
Nasıl şeyleri parçalıyor bu kedi?
He?
Rolerleri.
Her şey Azat'ın bir eşi işte. Azat, Azat'ın
Azat ama aklından geliyor Azat onu. Bir kovalıyor da hemen kaçıyor şeyin altına.
acayip oynuyorlar birbiriyle. Alıştılar ya. Alıştıkları için çok iyi oynuyorlar birbiriyle. Azat sen sabah sabah sushi mi yedin? Şunları bir küçük tabağa koyayım da öyle buzdolabı alayım can. Azat acayip sushi seviyor.
O iyi de şeydekiler iyi. Ee, bu Interşuparlar var ya.
He.
Onlar güzel oluyor. Taze, fresh.
E onlar güzel de Azat yine de yiyor. Üstüne limon sıkıyor.
Hep taze geliyor onlar.
E, Can takipçilerim hep yazıyor ki Narin abla kendine bunun e, Karaca'nın otomatikli olanı var.
Ee, çiftlisi biliyorum.
He, ondan al diyor kendine, hiç taşmıyor.
Şu oğlan babasına hediye ediyor ya bir tane şeyci, Instagramcı.
<laughs> Ay, ondan alsak mı?
Ne, nasıl aldın diye. Beş taksitle aldım diyor senin kredi kartına diyor. Çakıyor tokadı.
<laughs>
Sürekli dövüyor ya oğlunu.
Yani bize de lazım ondan.
Zeynep! Al şu oğlanı başımdan.
Senle Simiş çok içiyorsunuz Türk kahvesini.
Ben Türk kahvesi içmiyorum.
O menengiç işte, o aynı.
O, o menengiç çok güzel.
Can o Türk kahvesi değil mi?
Bitmiş o.
O da Türk kahvesi işte.
O yeşil kahve.
<laughs>
Ha şu. O çok güzel ha.
He, biliyorum onu.
Ama bak. An, bak.
Az kalmış ha. Bir tanelik kaldı.
Urfa'da içtiğimiz aşırı güzeldi.
O çok güzeldi.
Antep'te içtiğimiz çok da değişikti. Ama Urfa'da içtiğim değildi.
Antep'teki güzel değildi, Allah var şimdi.
Avrupa'da içtiğimiz o kadar güzel. O Muhammed'in bize şey yaptı.
Ama o kadar güzeldi ki o Urfa'daki kahve ama.
Beraber içtiğimiz o göl, balık gölün dibinde, Balıklı Göl'ün.
He. Onu hiçbir yerde bulamadım ama o kahveden.
O süt orijinalmiş o zaten. E adam dedi ya elle öğütülüyor onlar diye gerçek.
Ay acayip güzel. Aynen. Neyse bir de Urfa'ya yolumuz düşerse mutlaka oraya gideriz, içeriz ve isteriz. Hangi paket diye, değil mi? Hadi bir kahvaltı yapalım da gelelim, görüyorsunuz mutfağın halini, şeyini.
O şey de güzeldi.
Ondan sonra buraları temizleyelim, yaprak saralım.
Neydi onun adı o kırmızı şey?
Hmm.
Şey sumak değil de.
İsot, isot.
İsotu da çok güzel.
İs, e, Urfa'nın isotu harbiden güzel.
Hı?
Çok güzel. Yani her şeysi güzel aslında. Hadi gidelim Can, hadi çorbayı al gidelim de orada doldurayım.
Ya.
Pablo, ne yapıyorsun? Seni bücürük. Masaya bırakmadık diye şöyle gelmiş masanın <laughs> altında ayağıma yağcılık yapıyor. Yemin ederim o kadar oyuncu ki.
Yiyor, yiyor, yiyor.
Aha, polis amca da burada.
Nerede?
Evet, Azat'la oyun oynuyorlar. Azat yemeğini yedi mi Pablo? Pablo yemeğini yedi mi?
Yedi. Bak bakayım. Ay yememiş.
Yememiş mi? O, o, Pablo yemeğini ye sonra.
Ne bitirmiş?
He, onu bitirsin yine veriyor sonra.
Ama, ama o bitirmiş. Ona dine koy.
Bitirmiş mi? Tamam, sen çorbanı içtin mi?
İşte.
Afiyet olsun. Azat.
Anne.
Hey.
O kedinin o nerede işiyor ya?
O da onun suyu Azat, onun suyunu bir oraya koydum, bir mutfağın oraya koydum.
Hayır nerede?
Ya öbür taraftalar, bak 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 bak. <laughs> İşi gücü böyle terliklerle.
Ah! Burada mı? Anne ya burada, burada mı?
E, evet orada suyu var onun.
Anne.
Hey.
Anne bize köpek ayak köpek.
Tamam Azat, bir köpeğimiz eksik, onu da alalım.
Bir de köpek aldık mı teşkilat tamam.
Anne.
Hey.
Böyle çekiyorum da geziyorum böyle.
He. He.
Böyle geziyorum da.
He, geziyorsun ha. E. Azat, Azat bir gel bir Selda abla diyor ki Azat'ı böyle bıncıkla bıncıkla öp diyor böyle Azat.
Bakayım peki.
Sen bir selam gönder bir Selda ablaya.
Bakayım benim oyuncaklarım var mı?
Azat bir selam göndereceksin mi?
Ama belki benim oyuncaklarım var mı?
Bekle, bir oyuncaklarım var mı dökecek ya, nasıl yapacağını şaşırdı. Durun bir.
Ama, ama burası kıyıda anne.
E, Vaviye söyler tamir eder.
Burası kıyıda çünkü.
Evet. Sen bir arkadaşlara selam göndereceksin mi? Azat.
Göndereceğim belki. Bir oyuncaklarımı yapayım.
Göndereceğim. Çocuklar hiçbir şey yemedi yazık, bir çorba içtiler.
Benim iştahım vardı, hastaydım ama.
Evet sen yedin de. Neyse birer çorba içtiler.
İşte o yüzden de kalkabiliyorsun. Yemezsen hep hasta kalıyorsun. Vücut istemesen de yiyecekmişsin yemek.
Ben de şunları yiyeyim bari. Hiç kimse yemiyor. Oğlum, yiyeceksin ki iyileşeceksin.
Tabii.
Azat'ım hadi gel.
Anne, paya söyleyeceğim.
He.
Paya kayaya diyeceğim.
Hmm. Ha, arabalarını park ediyormuş şimdi. Polis. Pablo bak polis geliyor Pablo. Tellin içine giriyor. <laughs> Kaçıyor hemen, ses geldi. Süpürge makinesinden bir korkuyor. Çalıştırdığım zaman koltuğun altına giriyor, çıkmıyor bir, bir iki saat.
Yiyor, yiyor, yiyor.
<laughs> Sevim dedi zaten süpürgeden korkuyorlar dedi. Kendini saklıyormuş da alışacağım. Pablo ile buraları süpürmeyek mi kurban olduğum?
Ne? Ne?
Ee, kızlar biz kahvaltı yaptık. Ben mutfağı topluyorum biraz. Her yere toparlayayım. Makine dolu, onları boşaltayım. Ee, şu bulaşıkta kahvaltıda çıkanları da e, makineye yerleştireyim. Ondan sonra e, yaprak için iç yapalım. Yaprağı sarayım. On, e, sonra diğer işleri yapayım. Ya da dur, şu tava lazım bana. Şunu alayım da. Kız tava.
Yukarısı boştu, bunu koyuya indirdiydim. Ama içi yapayım yaprak için. Ee, ondan sonra diğer işleri yaparız. Çünkü yaprak geç pişer ya, onu hemen sarayım üstüne vereyim. Sonra da işleri yapayım.
Ay bebek gibi oturmayı sevmiyorum.
Pablo sabahtan beri benimle oynuyor Simiş. Bir görmen lazım, paçalarımı çiziyor. Şöyle tutuyor ki illa beni kucağına al. Niye ki dedim masaya gelme ya, ona kızdı. Acayip kızıyor gerçek bebek gibi.
Bir de trip atıyor.
Şurada ilaçlar var, o ilaçlardan da iç yeniden. Ondan sonra bir de duş yapın, öyle girin yatağa yine Simiş. Acayip hastasınız, ben ne yapacağım sizden böyle?
Ne bileyim.
Ben yaprak sarayım da yersiniz eşki eşki. Hadi bak şöyle. Hemen içimizi hazırlayalım. Şöyle kıymamı alayım tavama hemen. Şimdi etli yapacağım bugün. Ee, bir etli bir etsiz yapıyorum. Ee, etli seviyorlar çok. Kıymalı yani. Şöyle bol kıymalı olsun da.
Telefon nerede?
Sen ne yapıyorsun orada?
Ya yaprak sarayım biraz Kadir.
Ay telefonu nereye koydun?
Ben görmedim yavrum, ben senin telefondan nereden göreyim? Şöyle iki de soğan doğrayacağım hemen içine. Kadir aman Pablo yanındaysa cama dikkat et. O küçücük hemen açık bir yer gördü mü koşuyor. O suya katılandan vermiş ya size vitamin hapı. Ondan da bir tane iç. Hiçbir şey yemedin ki kahvaltıda. Şöyle zeytinyağı da doldurar. Sara da hastalanır.
He.
En sonunda ben olurum kesin. Siz iyileştikten sonra.
Şey.
<laughs>
En kötü de hep sen oluyor.
He?
En kötü de hep sen oluyor.
Yok maalesef.
Nasıl geliyor? Pablo gel.
Pablo. Küçük Pablo. Böyle hepsini aynı anda e, doğrayıp içine.
Can abi nereye gitti?
Can şeye gitti. O krank kağıdını falan bir şey yapacak mı dedi.
Bir şey olmaz.
Güzel mi olmuş?
Ne olmuş? Sara haşatını çıkarmış. Ne olacak?
Hmm. Ya.
Acayip hassas bir vücudun var Kadir senin.
O askerden sonra oldu öyle.
Hemen ufacık bir şeyde hastalanıyorum. Böyle sarımsak da doğruyorum içine iki diş.
Eskiden öyle değildim ama değil mi?
He, bu sene
Vallahi askerde sonra oldu diyorum ya.
çok şeyleşti vücudum, hassaslaştı. Ee, burada da pirincimi ıslattıydım dün. Öyle dolaba indirdim çünkü normalde akşam dedim yaparım. Ee, akşam da yapamamıştım kızlar, zaman bulamadım. Şimdi hepsi böyle güzelce kavrulsun. Ee, ne kartona mı girdi?
Anne Pablo nereye girmiş? Ben de bu ses nereden geliyor?
<laughs>
Abi kendi Pablo'ya bak nereye gidiyor?
Ee, normalde vejeteryan yaptığım zaman içini kavurmuyorum.
Ya bırak bırak. Bırak Azat.
Orada her şeyi çiğden yoğuruyorum.
Bırak korkarak gidelim oraya.
Ee, bol baharatlı otlar, maydanozmuş, nanesiymiş, kekikiymiş, defnesiymiş.
Abim bize pizza yapıyor.
Ee, ama böyle kıymalı yaptığım zaman da mutlaka kavurarak yapıyorum. Çok çok lezzetli oluyor. Şayet siz böyle kavurarak hiç e, yaprak sarmadıysanız mutlaka yapın yani.
Hadi gel bırak Azat.
Şiddetle tavsiye ediyorum. Diyorlar ya öyle. <laughs> Ben de öyle diyeyim.
Ya bırak otursun içine.
Bir güzelce eti kavrulsun. Sonra salçasını ekleyeceğim kızlar. E, bulgurla pirincini dökeceğim içerisine.
Hadi gel içeri gidelim gel. Abi telefonunu alsın geliyor.
Ve sevdiğim bütün baharatları ekleyeceğim. Benim baharatlarımı zaten tanıyorsunuz.
Telefonu nerede?
Zencefilinden tut kekikine kadar katacağız her şeyi. Hadi bakalım. Güzelce bir karıştırayım. Ondan sonra içim hazır. Şöyle biraz da maydanoz. Şöyle bir tane limonun da e, suyunu da ekliyorum. Çok lezzetli oluyor böyle direkt suyunun e, yani sosunun eşki olması iç harcının. İsterseniz içerisine birkaç tane de domates rendeleyip koyabilirsiniz. Ama gerek yok. Çünkü zaten o güzel güzel kıpkırmızı domates de yok. Onu ben vejeteryan yapınca bol domates rendeliyorum içine. Ama şöyle e, kavurmalı iç yaptığım zaman gerekmiyor. Hı. Şöyle de muhteşem oldu kızlar. Karanlık oluyor kız neredeyse, saat daha üç buçuk. Ee, ama acayip karanlık oluyor. Heh, şöylece iç harcımız da hazır. Ee, güzelce hemen sarmaya başlayalım. Ee, dedim aslında normalde tencerede yapacaktım ki dedim yavaş yavaş e, pişsin de gecikir. Çünkü ben bunu sarana kadar e, en iyisi dedim düdüklüde yapayım hemen. Orada en azından yarım saatte bir kırk dakikada pişer. Benim düdüklüm de zaten mostra hiç güzel yapmıyor. <laughs> Hadi bakalım kızlar. Aa, kıl şeysi. Tişört, koltuk moltuğa değdim. Kızlar pısıkın eşyaları geliyor yavaş yavaş. Bu arada tabakları geldi de. İnanın var ya şu an şunları pısıka vermeye <laughs> hiç gözüm almıyor. O kadar güzellermiş ki. Kız bunları ben kullanırım kendime şişsel olarak.
Gel, gel, gel,
Ana nasıl güzel bak hele. Şu da tahtası.
gel, gel, kıyam peşine.
Bir kuru mamasını koyarız, bir de şey mamasını koyarız içine. Azat onu da ver bir gösterelim. Ver bir.
Ne? Kedi Seveceğim.
<laughs> Öyle değil değil, koltuğa yapacağız Azat.
Ee,
Neyse dedim şunları da göstereyim size. Bunları da Amazon'dan aldım.
unuttum.
Çok hoşuma gittiydi, alayım dedim. Nasıl güzellermiş anam. Kızlar şöyle sarıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Yaprağı ne kadar taze, güzel. O kadar tabii incecik sarma açtım size göstereceğim diye. Ee, incecik ben sarmıyorum. Sevmiyorum da daha doğrusu incecik yaprağı. Tabii ki de sarabiliyorum incecik ama ben yaprağı böyle ıstırınca ağzıma bolca gelmesi <laughs> lazım. Yoksa üç dört tane arka arka ağzınıza atın hiç anlamıyorsunuz. Yani böyle, bu şekil bana çok güzel, ideal. Şöyle hemen e, tenceremin altına da dizeyim. Ondan sonra kaynatayım. Zaten az kız bir bugün yesinler diye yanına da yoğurt çorbası yapayım. Ee, çocuklar içsin de şimdi kararsızım, sıcak yoğurt çorbası mı yapayım, soğunu mu yapayım? Bir dur bir sorayım da canları hangisini istiyorsa onu öyle yapayım. Evet, kocacığım da bana şöyle buz gibi bir kola getirmiş ve içerisine buz atmış. Keşke bir dilim de limon olaydı.
O kadar da değil.
<laughs> Madem bir iyilik yaptın. Neyse mutfağa gidersen bana bir dilim limon getirebilirsin.
Sırf kola getirdim.
He.
İyilik oldu zaten. Ekstra buz için gittim. O ekstra iyilik bile limon istiyor.
Aa, Allah razı olsun. Ya, ama üç tane iyilik yapmış olacaksın Can.
Öyle oldu.
Acayip çok iyilik yapmış.
Ben yaptım yeterince iyilik.
<laughs> Bugünkü kotasını doldurdu demek ki. <laughs> Neyse ya, teşekkür ediyorum hayatım. Hadi bakalım ben bunları devam sarayım ya. Hadi sar, nasıl sarılıyor Azat?
Azat.
Hadi bir göster ablalara.
Göster bakayım.
Size.
Az alıyorsun. O çok.
Huu, aferin Azat dolu dolu seviyor annesi gibi.
Hı.
Heh.
Evet.
Nasıl, nasıl yapıyor anne şimdi onu?
Tadına bakayım.
Hadi. İlk önce tadına bak.
Tadına da bak, tamam.
Çok güzel.
Afiyet olsun. Yeter yeter. O kadar değil, dur az al, dur o çok oldu.
Hı.
Hadi sar.
Hadi sar, sar bir göster.
Sarır mısın?
Sen
Bekle. Benim anlatım. Nereye keseceğim?
elini kesecek Kadir şu
Evet. Hı.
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 Aferin sana. Kadir sen biliyor musun öyle nasıl sarılıyor?
Hı hı.
Öyle mi sardın mı? Aferin oğluma. Onu babiye ver yesin. Babi sen onu al ye, Azad'ın yaprağı. Azat sarmış onu.
Danke Azat.
Ya benim Azad'ım nasıl sarabiliyor ablalar? Şimdi beş dakikada Azat'la birlikte yaprağı sarar.
Hmm.
Yoğurt çorbasını simiş yapıyor. Soğuk yoğurt çorbasına karar verdiler. Bu arada bolca yoğurt ekledi ve e, şımant ekledi. Aa, bu yırtığı yapmamışız.
Aa, unutmuşum.
<laughs> Onu da kat bari.
Onu koymamışım.
Şımant da şımant bitti mi simiş? Durun bir kızlar.
Daha var.
Gösterecektim paketini.
Şöyle e, şımant da kattı. Bir, iki tane, üç tane de bundan kattı.
Üç tane.
Ekşi yoğurt. E, ama bu Lidl'inki çok lezzetli kızlar. E, bu Norma'nın şımantı. Lidl'inki daha aroması, lezzeti ayrı bir güzel. Mercimek haşlamış işte bolca. Ve spagetti haşlıyor. Dedim erişteyle yap. Yok dedi, spagetti daha lezzetli oluyor. Spagettileri böyle küçük küçük kırdı. E, yoğurtla beraber karıştıracak. Nohutu da biz seviyoruz. Simiş sevmiyor diye nohut koymuyor cadı kendisi yaptığı zaman. <laughs> Ama ben yaptığım zaman vallahi yoğurt koyuyorum, bana ne Simiş. Yoğurtlu acayip güzel, nohutlu da Simiş sevmiyor. Sadece mercimekle o erişteli seviyor. Üzerine de bol tereyağı ve nane eritecek. Ee, ben de yaprağı çok şükür sardım kızlar. Belim koptu kız. Şöyle sardım, hemen sosunu dökeyim, suyunu. Üzerine kapatayım. Güzelce pişsin. Şöyle bir kapağım da vardı zaten. Düdüklüde yapacağım için bunu üzerine kapatıyorum. Tencerede yapınca hiç kapatma gereği duymuyorum. Çünkü zaten kısık ateşte pişirdiğim için e, gerek kalmıyor. Yani açılmıyor yapraklar. Ben bir hemen şunun suyunu koyayım. Ondan sonra piştikten sonra gösteririm zaten biraz. Ya kaşınıyor değil mi?
Hmm.
Alo.
Kulaklarım korkunç değil mi?
Yok korkunç değil, kulakları çok tatlı abisi ya.
Kulak, kulaklarım ay, ve beni çatanı kesmiş.
He. Evet, babamın çatalını kesmiş.
Ay ne kaçmış?
Alo, alo, sıkıldı, sıkıldı, sıkıldı.
Gidelim. Kaçma kaçma.
Kaçma, kaçma, sıkıldı hemen. Simiş de şöylece yoğurt çorbamızı yapmış. Dersin orduya yaptı. <laughs> Acayip çok. Ama bunu seviyorlar. Ee, yarın da içerler. Ee, bol tereyağı ve zeytinyağı eritip naneyle üzerine döktü, karıştırdı. Tabii dökerken ayrı yemyeşil duruyor da böyle birbirine karıştırınca şeysi gidiyor, görselliği. Hadi bakalım, lahanam aman yaprağımız da pişiyor. Şunun üzerine kapak kapatayım. Frischfolie şey olmazsın. İşte ben de mutfağı falan toplayayım. Bulaşıkları makineye koydum. Çeşmenin önünü falan temizliyordum. Dedim hemen çorbayı göstereyim de kısa. Ondan sonra işime devam edeyim.
Evet.
Kızlar nohutsuz yaptıydı ya Simiş.
Biz nohut.
Onunkini ayırdık. <laughs> Can dedi ki illa nohut yap içine.
Ne?
E, ben de yeniden nohut biraz tereyağında erittim.
Ya.
Şöyle e, yeniden yağ erittim biraz da nohutla birlikte e, içine kattım. Ben de nohutsuz sevmiyorum.
Okula, okula çantasız giden çocuk gibi.
<laughs> Diyor nohutsuz olur mu?
Ya olmaz yani. Müthiş ikili, ikili.
Aynen.
Sen çocuğu okula çantasız kalemsiz gönder, olur mu? E bu da öyle bir şey. Yoğurt çorbası içinde nohutsuz olmaz.
Aynen. Bu Simiş'in e, nohutsuz.
Ha sevmeyen ayrı kendine bak ekstra.
Bu da bizim.
Olabilir. Yani.
Heh.
Sara da nohutu seviyor, Kadir de nohutlu yiyor.
E, nohut. Dedim ya sana, ben Türkiye'nin her yerinde içtim, hep nohut var içinde.
Ben de ben yapınca katıyorum hepsi, mış yapınca katmıyorum.
Bir de sıcak olan da güzel oluyor bunun.
He, hele yazın acı parkta bir güzel gidiyor nasıl.
Oo. Sıcak olanı daha güzel.
E, bugün dedim sıcak simiş zamanım yoktu.
Çorba gibi oluyor ya.
He, sıcağını yapacaktım da zamanım yoktu, simiş soğunu yaptım.
Çocukluğumuzun çorbaları, yoğurt çorbası, bir de bamya.
Keşmaş diyorlar Kürtçe.
Bamya çorbası.
Keşmaş. Şimdi bamya güç mü yeter can? Bunu iç dur işte, bamya pahalı çok.
Kapatıyorum.
<laughs> Oradan Pablo.
Kulağıma, kulağıma.
Azat kalk bir. Oh.
Kumanda.
Ablalar Azat'ım da banyo yaptı.
Kumanda, kumanda.
Pijamalarını giydi.
Kumanda.
Değil mi Azat'ım?
Kumanda. Kumanda.
Ya bana yardım etti. Yaprak sardık biz Azat'la beraber.
Kumanda, kumanda.
<coughs> Valla Pablo'ya bir kumanda diyor, bir iskelet diyor, bir kablo diyor. <laughs> Yüz tane isim söylüyor Azat. Ay yanım yoruldu.
İskelet. Ya ne biçim çocuksun?
Hey. <coughs> Beni de hiç görmediniz ya, kusura bakmayın.
Ne biçim çocuksun?
Valla şu hastalarla uğraşıyorum.
Anne. Anne.
Hey.
Kedi biçim çocuk.
Yaprak maprak da sardım, hiç fırsat bulamadım.
Anne. Anne.
Hey.
Anne kedi biçim çocuk.
Evet, kedi çok tatlı Azat. Yine gitmiş terlikleri getirmiş.
Anne o biçim çocuk.
Daha demin topladım, hemen geri oyuncakları dökmüşsünüz Pablo'yla. Öyle nasıl seviyor, nasıl seviyor, nasıl seviyor. Tamam çok da öpme, tamam yeter o kadar ya, yeter.
Çok sertti.
Çok tatlı, aynı.
Bize balık tutmaya geleyim, balık tutmaya.
Aynı senin gibi tatlı sen, aynen.
Ah, anne balık tutmaya geleyim, balık tutmaya.
He. Tabii gidelim, Pablo'yu da götürelim kendimizden.
Bak baba.
Yazın gideceğim, aklıma geliyor artık kazanım.
Baba, ama baba hayır ama.
He? Yazın gideriz inşallah.
Hey.
Anne baba havuza gider.
Havuza gider abu, öyle kurban olsun o ballı dudaklarını.
Evet, tamam.
Sen ya sen sen tutarsın Pablo'yu, bırakmazsın havuza girsin.
Hı?
Ona da yüzme yeleği alırız Pablo'ya.
Kediler girebiliyor mu?
He, öyle diyorum işte canım, ne bileyim. <laughs> Bak Azat'a alışmış artık, hiç kaçmıyor Azat da çok seviyor artık.
Tıkıç, tıkıç.
Ee, kızlar düdüklüyü açtım, bir kapağını bakalım.
Anne.
Oh mis gibi pişmiş vallahi. Hemen üzerine tereyağını eritelim. Ondan sonra tabağa koyup löp löp yiyelim. Çorba da dolduralım. Ee, Sara da işten geldi. Bugün zaten evde bir çalışan Sara'ydı. O da geldi. Hadi bakalım soframızı kurarız. Hemen bir tereyağı eritin de kızlar. Bakın işte yaprak güzel olunca nasıl yemyeşil oluyor. Taze yaprak çünkü. Oldu oldu. Tereyağısı da eridi. Şimdi sen çorbaları falan götürebilirsiniz. Şöyle ters.
Gözlerime inanamıyorum.
<laughs>
Ay kalbim duracak. Ciddi misin?
Oo, ve muhteşem sonuç. Pablo. Pablo.
Pablo, ebe ne yapmış Pablo?
Ay inanamıyorum.
Bakın muhteşem. Yavrum bir durun kız, sağlı sollu saldırdılar.
İnanamıyorum.
Vallahi iş yaprak olunca deliriyor herkes bu evde. Acayip güzel ve lezzetli oldu. Şimdi sen çorbaları götür kızım. Hazırlayıp ben de bunu böylece getireyim. Ee, yiyelim, tabağa boşaltırım büyük tepsiye. Hadi bakalım, ben de size şu şekilde veda ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Ee, bir dahaki videoda da görüşmek dileğiyle, birbirinizin kalbini de kırmayın. Sağlıcakla kalın. Hadi bakalım, bay bay. Bize de afiyet olsun.